Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Denizli Acıpayam'dan seslenmeye devam ediyoruz. Dodurgalar Belediyesi'nin konuğuyuz. Yanımızda belediye başkanımız Ömer Deniz var. Ömer Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyoruz. Bize bu şirin beldeyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bizim e, kasabamız e, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında belediye oldu. E, iki Dodurga, bir aşağı mahalle, yukarı mahalle. Aşağı Dodurga, yukarı Dodurga. İki Dodurga birleşmesi tek Dodurgalar ismini alaraktan bin dokuz yüz yetmiş birde e, belediye olmuş. Belediye olduktan sonra devam edip gelmiş işte bugüne kadar. E, herhalde de belediyeyle bu önümüzdeki e, yılın Mart ayının sonunda kapanacağı için ilk başkan benim amcamdı. Son başkan da onun yeğeni olmuş olacak artık.
Evet.
E, bu arada hani e, yetmiş birden bugüne kadar olan emeği geçen bütün belediye başkanları, ağabeylerimizi hepsi de e, bizlere, bu kasabamıza hizmet verdiklerine teşekkür ederim. Bizim e, küçük bir belediyeyiz. bin yedi yüz on üç nüfuslu bir yeriz. E, genel kaynağımız, kazancımız hayvancılık, çiftçilik, tütün, bu tür şeylerle uğraşıyoruz. Kendim olunca ben e, bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. bin dokuz yüz seksende evlendim çocuk yaşta. seksen ikide askere gittim. dört çocuğum var. İkisini evlendirdim. İki tanesi bekar, onlar da sözlü, biri nişanlı. doksan, seksen altıda otobüs aldım. iki bin bir yılına kadar otobüsçülük yaptım. beş yıl turizmde. Acıpayam Deniz arası çalıştım genel olarak. iki bin üçte kooperatif başkanı oldum. Sulama Kooperatifi, Dodurgalar Sulama Kooperatif Başkanı oldum. iki bin yedide Acıpayam Ziraat Odası Başkanı oldum. iki bin dokuzda da e, Dodurgalar Belediye Başkanı oldum.
Evet.
E, iki bin on birde de Denizli Sulama e, Kooperatifleri Üst Birlik Başkanı oldum. Hala kooperatif başkanlığı, birlik başkanlığı, belediye başkanlığı görevlerim devam ediyor.
Evet, uzun yıllardır bu bölgeye hizmet sunan bir iş adamı olduktan sonra daha sonra evet.
İş adamı değil, bir emektar diyelim, bir hizmetkar diyelim. Hani iş adamı diye biraz bize, biz iş adamı olamayız. Neden olamayız? Biz insanların emrini çalışan, onları gönül veren bir insanlarız. Biz iş adamı düşüncesi, biz tabiri yanlış.
Evet, başarılı bir ticaret hayatı, daha sonrasında da siyasi hayatınız devam ediyor.
Evet.
Sizce başarınızın sırrı nedir?
Dürüst olmak en önemlisi. İnsanlara güven vermek. Çalışarak, emeğini çalışarak almak. Bunlar birinci kriterler. Bunlar olduğu zaman insanlar sizi güveniyor zaten. Güvendikten sonra arkası geliyor.
Evet, Dodurgalar e, tarihi yapısıyla ve doğal yapısıyla dikkatimizi çekti yayından önce. Çok güzel bir balık tesisine e, gittik sizinle beraber.
Evet, bizde iki tane balık tesisimiz var. Burada Dodurgalar e, sınırları içinde.
Bir tanesi hala abim benim meclis üyem. Aynı zamanda encümenim. Çok güzel bir Keloğlan mağaramız var. Bir şehitlik kitabemiz var. Çok güzel. Her yıl Mart ayının on sekiz Mart Şehitler Günü'nden sonra ki ilk pazar burada e, mevlüt okutuyoruz şehitlerimize. Biz e, Dodurga olarak bayağı Çanakkale'de çok şehit veren insanlar, e, kasabalardan bir tanesiyiz. O zaman köymüş ama e, aşağı yukarı elli üç tane şehidimiz var bizim e, burada. İnsanlar çok güzel Dodurga'nın. Ben bu insanları seviyorum. Bunlara hizmet etmek için adanmışız kendimizde. Hala da hizmet ediyoruz elimizden geldiği kadar.
Evet. Ee, peki önümüzdeki dönemler için neleri hedefliyorsunuz Ömer Bey?
Ben e, siyasete hiç ısınmadım. Başından söyleyeyim. Sevmedim de. Hani e, bugünkü fikrimi sorarsan keşke belediye başkanı olmasaydım. Aday olmasaydım, kazanmasaydım. Bunu e, düşün. Siyasetten uzaklaşacağım. Ben hayvancılıkla uğraşıyorum. Hayvancılık yapıyorum. Çiftçilikle uğraşıyorum yıllardan beri. En güzel çiftçilik, hayvancılık. Ben onlar daha güzel geliyor. Ben e, siyaseti bırakacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Görevlerim bittikten sonra hiçbir yerde aday olmayacağım.
Evet.
Ama gönlümüzden geçen sevdiğimiz bir ağabeyimiz açmayan e, belediye başkanı olursa ona e, yardım elimizden dışarıdan yardım ederiz.
Ömer Bey, sunmuş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Biz e, iki bin dört iki bin dokuz yılının Mart ayında belediye başkanı olduğumuzda bizim çok borcumuz vardı. bir trilyon iki yüz bin lira gibilerden bir borçlarımız vardı, çoktu. Ama bu borcun altından kalkmamız gerekiyordu. Bir şekilde bir çareler bulmamız gerekiyordu. Ee, ilk projemiz Nisan ayındaydı. Biz on beş günlük belediye başkanı olduktan sonra Çevre Orman Bakanlığı'na bir proje sunduk. Sağ olsunlar onlar da bu bizim projemizi desteklediler. üç bin yüz elli metre kanalizasyon değiştirdik. Altyapı. Birinci hedefimiz oradan başladık. Kendi belediyemizin imkanlarıyla yirmi bir bin metrekare taş döşedik. Ve bunun yanında kooperatifin de e, katkılarıyla önce İl Deniz e, İl Özel İdaresi'nden dokuz yüz dekar arazinin tamamen yağmurlama kapalı sistem, damlama sistemine tamamı hibe olarak döşettirdik yeraltı şebekesi. Şu anda D S'nin e, projesiyle yine İl Özel İdaresi'nden beş bin dekar arazinin tamamına e, kapalı sistem, e, yağmurlama damlama sistemi olarak insanların hizmetini sunduk. Şu anda Nisan ayında faaliyete geçecek. Az bir eksiğimiz kaldı. Tamamı proje bitiyor. İşte e, bir tane otobüs aldık sıfır iki bin on birinde. iki bin on iki yılında bir tane de kepçe aldık. Ve elimizden geldiği kadar bu kadar insanlara hizmet etmeye çalıştık. E, keşke imkanlarımız daha geniş olsaydı, daha fazla bu insanlara hizmet etseydik.
Buradan son olarak şu ana kadar sizlere destek vermiş olan bölge halkına ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İzleyicilerimin hepsine e, saygılar, e, sevgiler sunacağım. Aynı kasabama, seçmelerime, çocuklarıma hepsine ben çok seviyorum. Hepsine saygılar, selamlar sunuyorum hepsinde. Biz de e, buraya kadar gelip bir program yaptığınız için sizlere de ayrıca teşekkür ederiz. Tüm basın kuruluşlarında ayrı zamanda teşekkür ederiz. Ne ettiniz geldiniz? Biz de sizlerle tanışmış olduk. Bizlere kamuoyunda e, insanlarla tanıştırdınız. Bizim fikirlerimize, e, söylememize izin verdiniz, yayınladınız. Onun için biz sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı ve bu keyifli söyleşiden dolayı bizler de sizlere teşekkür ediyoruz. Daha nice uzun yıllar başarılarınıza şahitlik etmek istiyoruz.
Evet. Evet.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Dodurgalar Belediyesi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.